Ben ortaokuldayken Twilight, bizdeki adıyla Alacakaranlık serisi bayağı popülerdi. Hatta bir gün hoşlandığım kızın okuma saatlerinde Alacakaranlık okuduğunu görünce aynı kitabı anneme aldırmış ve okuma saatlerinde belki görür de aramızda muhabbet başlar diye bir dönem yanımda okula götürmüştüm. İşe yaramadı. Kitabı da okumadım. Açar önüme koyar sonra kalemimi silgimi savaştırırdım. Ama edebiyattaki seçiciliğim filmler için geçerli değildi. Hatta bazılarını çıktığında sinemada izlemiştim. İşte o kadar yaşlıyım. Öyle sevdalısı falan değildim. Sadece ortaokuldaydım, yapacak daha iyi bir işim yoktu ve seri çok popülerdi. İlginçtir ki ülkecek en çok nasibini aldığımız franchise'lardan biri Alacakaranlık'tı. Televizyon şovlarında, YouTube kanallarında parodileri dönerdi. Jacob mı Edward mı diye milletimiz ikiye bölünmüştü. Bir batılıya en çok yaklaştığımız konu herhalde saçma sapan bir şekilde Twilight trenine bizim de binmiş olmamızdı. Sonra ne olduysa oldu ve bir gün ansızın dünya ile birlikte biz de bu seriyi unuttuk gitti. Ve aradan geçen 13 yıldan sonra eski eşyalarımın olduğu kutuyu karıştırırken o malum kitapla tekrar karşılaştım. Ve her şey PTSD geçiren bir asker edasıyla bana geri döndü. Ben de 23 yaşında kıllı mıllı koca bir adam olarak hedef kitlesi 14 yaşında kızlar olan bu seriyi tekrar bir izleyeyim dedim ve fena da video fikri değildi hani. Sonrası malumunuz, video şu an karşınızda. O yüzden lafı daha da uzatmadan geçelim filme. Her şey Bella'nın Arizona'dan Washington'a babasının yanına gelişiyle başlıyor. Yanında sadece kaktüsüyle. İşte o kadar Arizonalı. Sonra Kızılderili Jacob'la tanışıyorlar.
Hi, I'm Jacob.
<laughs> Neden arkada babaları güreşiyor? Neyse, Bella orada okula başlıyor. Ve bir sebepten ötürü daha ilk gününden, hatta derse bile girmeden herkes Bella'nın kim olduğunu biliyor.
You're Isabel Swan, the new girl.
You're Isabella, right?
Tamam da sen nereden biliyorsun? Erkekler içine düşüyor, hatta bazıları taciz ediyor. Hindistan'daki beyaz bir turist gibi. Sonra okulun havalı çocukları Cullen'lar geliyor. Filme göre bu insanlar aşağı yukarı 150'lerinde falanlar ve günlerini saçlarını başlarını yaptırıp en şık kıyafetlerini giyip lisede aura kasarak geçiriyorlar.
How do you do, fellow kids?
What?
Eğer birisi bana deseydi ki 150 yaşına kadar yaşayabileceksin ama ömrünün geri kalanını lisede geçireceksin, sağ ol kalsın derdim.
I mean, high school? High school, those are your prime suffering years. They don't get better suffering than that.
Karşınızda 5 film sürecek büyük aşkın ilk karşılaşması. Bu da ikinci karşılaşması. <laughs> Edward Bella altına sıçmış gibi davranıyor. Bu ikiliyi izlerken yarılmamak mümkün değil. Hatta Borat'tan falan sonra en çok güldüğüm film bu olabilir. Bir de ikisi de berbat oynuyor. Özellikle Kristen Stewart. Kaşı başı ayrı oynuyor, mimikten mimiğe giriyor, sürekli dudağını ısırıyor.
Your eyes were black the last time I saw you, and now they're like Golden.
Kristen Stewart için bir şey diyemem ama Robert Pattinson rüştünü defalarca ispatladı. O yüzden büyük ihtimalle bu filmdeki oyunculukların dandikliği biraz yönetmenin kötü yönlendirmeleri ve dandik senaryodan kaynaklı. Ama bunlar Kristen Stewart'ı aklamak için yeterli değil. Neyse, nerede kalmıştık? İkili birazcık aradaki buzları kırıyorlar ama yürüyen Red Flag Edward konuşmanın ortasında arkasını dönüp gidiyor. Edward'a laf atsam da yeni arkadaşlarının tacizlerinin yanında bu bir şey değil.
Date to.
What's up, Arizona, huh? How you liking the rain, girl?
It's a worm. It's a worm.
Artık bir tanesi hızını alamayıp direkt Bella'yı öldürmeye kalkıyor. Edward Bella'ya ben belalıyım kızım, benden uzak dur, belanı benden bulma çekse de Bella çok oralı olmuyor. Normalde bu tribi sevmem ama altı dolu olan tek senaryo bu galiba. Adam vampir. Film Bella ve Edward arasındaki ilişkiyi nasıl ilerleteceğini bilmiyor. O yüzden sürekli Bella'yı Final Destination'daymış gibi kurtarılması gereken durumlara sokuyor. Bu defada sokakta tacize uğrayan Bella herhalde o esnada sokakta devriye gezen Edward tarafından kurtarılıyor. Bella'yı kurtardıktan sonra araba kullanışına bakın. Sakin ol birader. Sonra nihayet Edward ona bir şeyler açıklamaya başlıyor. Zihin okuma gücü olduğunu ve odadaki herkesin ya seks ya da para düşkünü olduğunu söylüyor.
Money, sex, money, sex.
Money and chicks.
Ama nedense Bella'ya gelince hiçbir şey okuyamıyormuş. Çünkü Bella çok özel biri. Daha okulun ilk gününden herkes onu tanıyor. Çünkü özel biri. Vampirlerin özel güçleri ona işlemiyor. Çünkü özel biri. Diğer kızlar elbiselerle ilgilenirken o bunu malca buluyor. Çünkü o farklı ve özel biri.
Özel biriyim, doğrudur.
Sonra Bella ana karakterin basit bir Google aramasıyla her şeyi çözdüğü anlardan birini yaşıyor ve Edward'la yüzleşiyor. Edward'ın ilk tepkisi Bella'yı sırtlayıp bayır yukarı koşmak oluyor. Biraz daha ben belalıyım kızım tribinden sonra artık sevgili oluyorlar. Edward'ın origin hikayesini anlatmasıyla öğreniyoruz ki bu herif 107 yaşında. Etik ve ahlaki problemler bir yana 17 yaşındaki kızlara ben bile tahammül edemezken 107 yaşındaki bir adam nasıl edecek? Sonra Edward Bella'yı evinde misafir ediyor.
Wow, you have so much music. What are you listening to?
Isabella, Isabella, seninle ölüme ben. Isabella, Isabella.
Bu adamın beyanları çok fena.
I like watching you sleep.
İnsan kanı içiyorum, 107 yaşındayım. Geceleri odana girip gizlice seni izliyorum.
Buna hakkın yok. Bu suçtur.
Eğer Robert Pattinson'san herhalde bunlar bile sıkıntı olmuyordur. Sonra ailecek beyzbol oynuyorlar. Bu sahne hem aptalca hem de ikonik. Yapacak bir şey yok. Kötü vampirler geliyor, oyunun içine ediyor, bir de Bella'nın insan olduğunu fark ediyor ve ona kafayı takıyorlar. Neden Cullen ailesinin bu kız bizimle birlikte uyarısından sonra işin peşini bırakmadıklarıysa bir muamma. Pardon ya, kusura bakmayın. Zaten 7 milyar insan var, sıkıntı değil, biz başka birini buluruz. Oyununuzu da piç ettik, siz devam edin. Tabi böyle olmuyor. Çünkü Bella özel biri. O kadar özel biri ki işi gücü bırakıp şehir şehir Bella'yı arıyorlar. Cullen'lar da ayrı bir vaka. Abi siz 7 kişisiniz, onlar 2 kişi. Alın kızı malikanenize geçin, bırakın gelsinler, gelince indirirsiniz. Yok öyle yapmıyorlar. Bunlar takımlara bölünüp kızı saklamaya çalışıyorlar. Neyse, bu dahiyane plan sonucunda Bella yakalanıyor. Tabii bir şey olmuyor. Kötü vampiri hallediyorlar ama çoktan zehrini Bella'ya zerk etmiş. Ve vampir olma yolunda. Ama Edward böyle bir kötülüğün Bella'nın başına gelmesine müsaade edemez. Niye bilmiyorum. Eğer çoktan vampir yapmış olsaydı başına bu işler gelmezdi. Bir de üstüne sonsuza kadar genç ve güçlü olurdu. Ama dediğim gibi Edward buna müsaade etmiyor. Ve zehri emeceğim kisvesi altında Bella'yı ekmeksiz götürüyor.
Edward. Stop.
Sonra dans ediyorlar ve film bitiyor. Evet, bu filmden sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ve yerli yabancı bir sürü klonu çıktı. Toplum geri dönülemez bir şekilde zehirlendi. Efendi erkeklerin tabutuna son çivi de böylece çakılmış oldu ve bad boylar yükselişe geçti. Eğer bu videodan keyif aldıysanız ve Twilight serisinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. O zaman şimdi olaysız dağılma vakti. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.